Değerli öğretmenlerim, şimdi 2019 yılında çıkmış ancak 20, 21, 22, 23'te bir kelime bile bu konuyla ilgili bahsedilmemiş bir yere geldik. Nedir o? Genelleştirilmiş motor program teorisi. Arkadaşlar, genelleştirilmiş motor program teorisine göre belli bir hareket kalıbı vardır. Bu hareket kalıbı içerisinde değiştiremediğin değişmez özellikler var. Bir de değiştirilebilen esnek ya da parametreler vardır. Bununla ilgili bir soru. Genelleştirilmiş motor program teorisine göre motor becerilerin değişmeyen ve duruma göre değişebilen özellikleri vardır. Hatta bir ek bilgi vereyim. Değişebilen özelliklere parametreler ya da esnek özellikler adı da verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir hareketin değişmeyen özelliklerindendir? Arkadaşlar yine şema bizi karşılayacak. Bir hareketin değişmez özelliklerini bilirsen kalanları değişebilir diyebilirsin. Ha, 3 tane değişmez, 4-5 tane de değişebilir özellik vardır. Mesela değişmez özelliklerin birincisi hareketin sırası, hareketin sırası. İkincisi hareketin göreceli zamanlaması, göreceli zamanlaması. Hareketin göreceli zamanlamasına becerinin içsel ritmi adı da verilmiştir. Bunu da yazalım istiyorsanız. Becerinin içsel ritmi. Hareketin sırası 1, hareketin göreceli zamanlaması 2, hareketin göreceli kuvveti. Göreceli kuvveti. Bu da üçüncü başlığımız. Arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Göreceli demek oran demek. Tamam mı? Göreceli demek oran demek. Bunlar nedir? Bunlar değişmez özellikler. Değişmez. Bir de ne var demiştik? Değişebilen özellikler ya da esnek ya da parametreler. Hareketin sırası, göreceli zamanlaması, göreceli kuvveti. Bunlar değişmez özellikler arasındayken hareketin süresi, hareketin süresi, hareketin genel kuvveti, hareketin genel kuvveti, hareketin uygulama yönü ya da mekanı, uygulama yönü veya mekanı, hareket için seçilen kas ya da kas grupları, kas ya da kas grupları. Bunlar değişebilir, kalanları değişmez. Şimdi şemaya bakacak olur iseniz değişmez özellikler arasında göreceli var. Değişebilenlerde göreceli var mı? Yok. O zaman göreceli gördün mü değişmez diyeceksin. Bu orandır ve değişmez diyeceksin. Ekstra olarak sırası da değişmez. Ya sallıyorum, sen bir beceriyi yapacaksın. Herhangi bir beceri. Mesela smaç becerisi. Öncelikle topu yukarıya atacaksın. Yaklaşma koşusu yapacaksın. Ondan sonra adım alacaksın, sıçrayacaksın, açılacaksın, vuracaksın. Bu sıra değişmez. Yani ben önce açılayım, sonra koşayım, sonra topu atayım. Böyle bir saçmalık Yoktur. Dolayısıyla hareketin sırası değişmez. Göreceliler de değişmez. 3 tane değişmez. Kalanları değişebilir diyebilirsin. Hareketin süresi değişir. Göreceli kuvvet ne dedik? Değişmez. Çok güzel. Değişmez dedik. Değişmeyen ya da değişmez. Hareket için uygulanan kuvvet yani hareketin genel kuvveti, uygulama yönü ya da mekanı, kas ya da kas grupları bunlar da değişir. Hareketin göreceli kuvveti değişmez. Cevap Bursa.